Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomda da kesirlerle ifade edilen zamanı bulma ile ilgili bir çalışma daha yapacağız. Evet, e, hemen başlayalım. Başlamadan önce sizlere her zamanki gibi tavsiyemi yeni tekrarlamak istiyorum. Evet, bu alıştırmayı buradan e, bir deftere, bir kağıda mutlaka yazın. Önce siz çözün. E, benim videomu durdurun. Daha sonra tekrar videoma dönün ve çözdüğünüz, yaptığınız çözümle benim çözümümü lütfen karşılaştırın ki böylece performansınızı görmüş olursunuz ve daha faydalı bir çalışma yapmış olursunuz. Hadi birlikte başlayalım şimdi problemi çözmeye. Evet, alıştırmamızı çözmeye birlikte başlayalım. Evet, ne diyor bakın. iki tam üçte iki saat kaç dakikadır diyor çocuklar. iki tam üçte iki saat. Evet, kaç dakikadır diye soruyor. Şimdi bunu buna ait önce bir şekil çizmemiz gerekiyor. iki tam diyor değil mi? Evet. bir tam. Evet. iki tam. Şekil, şekilleri eş büyüklükte yapmaya çalışıyorum çocuklar. Evet. Burası bir tam değil mi? Bir tam. E, burası da bir tam. Evet. Bu ikisi birlikte iki tam yapıyor. Hemen tarıyorum bakın. iki tam yapıyor. Güzel. Peki e, bir de üçte iki diyor. Bir tane daha bütün çizeceğim. Aynı büyüklükte. Onun da çocuklar üçte ikisini alacağım. Evet. Daha eş çizerseniz bu parçaları, yani zaten sizler de biliyorsunuz. Önceki videolarımda da anlattım. Bu parçaların eş olması gerekiyor çocuklar. Kesirlerde her parçanın birbirine eşit olması gerektiğini önceden de söylemiştim. Evet, üçte bir, üçte iki. Evet. Bakın iki tam üçte ikiyi şekilde ifade etmiş olduk. Peki bizim bu tamlarımız neyi ifade ediyor değil mi? Bu şey, bu soruda. Bu çok önemli çocuklar. Bakın bu bir de bir tam bir saati ifade ediyor çocuklar. Bir saat. Peki bir saat kaç dakika? Bakın burada dakika olarak sormuş. altmış dakika. E bu diğer tam burası da bir saati ifade ediyor ve bu da altmış dakika çocuklar. E bu bir, bir bütün, bakın burası üçüncü bütünümüzün bölmeden önceki e, durumu da e, bir saat, o da eşittir altmış dakika. Ama burada bütünün tamamı istenmiyor bizden tabii ki. Burada üçte ikisi isteniyor gördüğünüz gibi. Şimdi üçte ikisini bulmamız gerekiyor. Buraların ne olduğunu zaten ne yapmış olduk? Bakın bulduk. Buralar altmışar dakika çocuklar. E, e, üçüncü bütünün de yani üçüncü saatin de üçte e, ikisini bulmamız gerekiyor. Önce üçte birini bulacağız. Tabii ne yapmamız gerekiyor? Bütün burada üçe bölündüyse altmışı da şurada yapalım. altmış bölü üç diyorum çocuklar. altının içinde üç, iki kere iki kere üç, altı, altıdan altı çıktı sıfır, sıfır aşağıya, sıfırın içerisinde üç, sıfır kez, sıfır kere üç, sıfır, çıkartıyorum sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Bakın E, üçte biri yirmi dakikaymış. Yani şurası yirmi dakika çocuklar. Burası yirmi dakikaysa burası da yirmi dakikadır. Burası da yirmi dakikadır. Evet, e, devam ediyorum, ediyorum. üçte biri yirmi dakikaysa bakın taralı kısmı istiyor. üçte iki yirmi çarpı iki eşittir. iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört. Yani bizim şurası çocuklar, farklı bir renkle yapmak istiyorum. Bakın şu iki taralı olan kısmı kırk dakikaymış değil mi? Şimdi bizden ne isteniyordu? Daha problemimiz bitmedi bildiğiniz gibi. altmış, altmış ve kırkın toplamı isteniyor. İstersek bunları alt alta yazar toplarız. Yahut da şu ikisine deriz ki iki kere altmış eşittir. iki kere sıfır, sıfır, iki kere altı, on, iki, yüz yirmi. Sonra yüz yirmi ile de kırkı ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Evet, toplayalım. sıfır, sıfır daha sıfır, altı, e, dört, iki daha altı, bir aşağıya. yüz altmış dakika. Problemin sonucu yüz altmış dakika. Ama sizler az önce de söylediğim gibi çocuklar ne yapabilirsiniz? altmışları alt alta yazar, kırkı da altına yazar, toplayabilirsiniz ve aynı sonucu elde edersiniz zaten. Evet, götürüyorum şimdi bulduğum sonucu, bakın sorumun e, bu noktalı kısmına ilave ediyorum. yüz altmış dakika çocuklar. Evet, birinci sorum böyleydi. Geçelim bir başka soruya. Bakın. Evet çocuklar, burada ne diyor? Bakalım burada ne diyormuş? Bir saat, bir tam onda yedi saat. Bir tam onda yedi saat kaç dakika diye sorulmuş. Hemen şekil çiziyorum. Şekil çizersem biliyorum ki çok daha iyi anlayacağım. Hemen bir tamımı göstereceğim burada. Bakın. Burası bir tam. Yazalım içine bir tam diye. Bir, peki e, kesrimizin kesir kısmı kaldı. Yani onda yedi. Bütünü ona böleceğim çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Eşit bir şekilde bölmeye çalışıyorum. Evet. onda yedi diyor çocuklar. Bütünü ona böldüm. onda bir, onda iki, onda üç, onda dört, onda beş, onda altı, onda yedi. Evet. Böldükten sonra şimdi gelelim problemimize. Bakalım şu bize bu bir tam, bu bir tam neyi ifade ediyor çocuklar? Bir önceki soruda da söyledik. Buradaki bir tamımız bir saat çocuklar. Bir saat. Burada da dakikayı sorduğuna göre bir saat kaç dakika? altmış dakika değil mi çocuklar? Bu tamam. Şurayı da tarayalım. Bir tamımızı da tarayalım. Burayı da soruyor çünkü soruda. Evet, burası altmış dakika.
Gelelim e, şu diğer bütünümüze. Şu diğer bakın şurası. Bölmeden önce burası da bir saatti çocuklar. Bir saate eşitti. Ve eşittir. Bu da altmış dakika ya da bütün tamamı hiç almamış, alınmamış hali bir saattir. O da altmış dakikadır. Ama burada bizden sadece taralı kısmı isteniliyor. Yani onda yedilik kısmı isteniyor. üç, beş, evet yedi, yedisini taramışım. Evet, onu kontrol etmek istedim. Peki altmışı ne yapacağız? Şimdi burada ona böldüklerine göre biz de altmışı burada ona böleceğiz. altının içinde on yok. altmışın içinde on, altı kere altı kere on, altmış değil mi çocuklar? sıfır, sıfır, altı dakika. Yani onda biri altı dakikaymış çocuklar. Şunların her birinin içerisinde ben altı dakika, altı dakika yazmak istiyorum. altı, bakın altı, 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 altı. Bunlar her, her biri altı çocuklar. Buralarda altışar dakika. Peki e, kaç tane altı var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var değil mi? O zaman altı ile yani yedi kere altı ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. altı kere yedi ya da yedi kere altı kırk iki dakika. Yani burası kırk iki dakikaya kırk iki dakika taralı kısım. Peki o zaman ne yapacağız? altmış dakikayla değil mi? Burayı soruyor. Bir de bu kırk iki dakikayı soruyor. Toplayacağız değil mi çocuklar? altmış, kırk iki daha. iki, altı, dört daha. Yani iki, sıfır daha, iki, altı, dört daha, on. yüz iki dakika yaptı çocuklar. yüz iki dakika yaptı. Hemen şöyle altını çizelim. Bunu da götürüp buraya yazalım. yüz iki dakika. Gelelim bir başka sorumuza. Evet. Bakalım bu soruda ne soruluyor? Şöyle hemen düzeltelim. Evet, bir tam onda dört saat soruluyor çocuklar. Bir tam, evet, bir tam onda dört saat kaç dakikadır deniliyor. Hemen işe şekil çizmekle başlıyorum. Evet, bir tam onda dördün şeklini çiziyorum çocuklar. Bir tam, birazcık büyük çizelim. Çünkü evet, burası bir tam değil mi? Bir tam. Evet, bir de ikinci şeklimi çizdikten sonra ikisini birlikte tarayacağım. üç, evet, birazcık kaydırarak yaparsam çok daha orantılı olacağını düşünüyorum. Evet.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş. beş de burada on. Evet, hemen şeklimizin içini tarıyorum. Bakın bir tam demiş. Bir tamı tarıyorum. Bakın burası bir tamımız. onda dört demiş. bir, iki, üç, dört çocuklar. Peki şimdi bu bir tam neyi ifade ediyordu? Onu hemen şöyle yazalım. Bir tam bir saati ifade ediyordu çocuklar. Bir saat eşittir, bakın burada dakika sorduğu için dakika olarak karşılığını yazmam gerekiyor. Bir saat altmış dakika çocuklar. Peki burası ne? Burası da hiç bölünmeden önce burası da bir saatti çocuklar. Bir saatti. Peki bunun tamamı yani bir saatti. O da altmış dakika. Peki buradaki, burada şekil kaça bölünmüş? ona bölünmüş değil mi çocuklar? Ben de o zaman altmışı ona bölmeliyim. altmış bölü on. altının içinde on yok. altmışın içinde on altı kere. altı kere sıfır sıfır. altı kere bir altı çıkartıyorum. sıfır sıfır çocuklar. Hemen götürüp bakın altı dakikaymış. Yerine yazıyorum çocuklar bunu. Buralar hep altı dakika çocuklar. altı, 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 altı. Bunların her biri de altı. Bunu biliyorum. Evet, hemen şimdi soruma devam ediyorum. Peki kaç kere altı var bu şekilde? Taralı alan kaç kere altı? dört kere altı. Hemen işlemimi yapıyorum. dört çarpı altı eşittir yirmi dört dakika. Yani burası şurada yirmi dört dakika. Bu şekil yirmi dört dakikayı ifade ediyormuş. Problemim bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bir tamam altmış dakikaya dakikayı e, ifade ediyordu. E, onda dörtte yirmi dört dakikayı ifade ediyordu ve ben bu ikisini ne yapmalıyım? Toplamalıyım değil mi çocuklar? Hemen topluyorum. altmış, şurada yapalım. Evet. altmış, altına ne yazacaktım? yirmi dört, topluyorum. Evet, topluyorum. Evet. Ama birbirinin içine girecek diye tedirgin oldum. Biraz şurada yapsam daha iyi olacak sanki. altmış, yirmi dört daha. dört, sıfır daha dört, altı, iki daha sekiz çocuklar. seksen dört dakika. Burası da seksen dört dakika. Evet çocuklar. Evet, bu videomun da sonuna geldik. Ee, evet sevgili öğrenciler, umarım faydalı olmuşumdur sizler için. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kesirlerle ifade edilen zamanı bulma ile ilgili bir video daha çekeceğim sizinle. Hatta belki arkasından sizden gelecek istekler doğrultusunda problem de çözebiliriz. Ee, bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar. Beğenilerinizi, önerilerinizi lütfen bana yazın ki bir dahaki çalışma çalışmalarım o doğrultuda olabilsin. İyi günler diliyorum hepinize.